Bir gerçeği söyleyeyim mi? Zenginlerle orta sınıf arasındaki asıl fark para değil, kafadaki kurallar. Ve en acı tarafı ne biliyor musunuz? Zenginlerin çocukları bu kurallarla büyüyor, bizim aileler ise bunların yüzde doksanını bize asla öğretmiyor. İşte bugün hayat boyu zenginliği belirleyen o on gizli para kuralını size anlatacağım. Bu kuralları anladığınızda oyunun nasıl değiştiğini göreceksiniz. Zengin çocuklara küçük yaştan itibaren öğretilen ilk kural şudur. Para bir araçtır, amaç değil. Bizim kültürümüzde para kutsaldır, korkulur, aman dikkat et, biter diye tembihlenir. Sanki her an elimizden kaçıp gidecek kırılgan bir şeymiş gibi davranırız. Zenginlik zihniyetinde ise böyle bir kaygı yoktur. Onlar için para, zaman satın almak, özgürlük satın almak, yeni fırsatlar yaratmak için kullanılan bir araçtır, bir kaldıraçtır. Bu yüzden zengin çocuk paranın miktarına değil, paranın kendisi için ne yapabileceğine odaklanır. Parayı biriktirmek için değil, onu çalıştırmak için düşünür. Amacı paraya sahip olmak değil, paranın sunduğu seçeneklere sahip olmaktır. İkinci kural, kendi paranı kendin üret. Bizde çocuklara genellikle ne denir? Derslerine iyi çalış, iyi bir üniversite kazan, güzel bir iş bul ve güvenli bir maaş al. Bu, başkasının kurduğu bir sistemde oyuncu olmaktır. Zengin ailelerde ise denklem farklıdır. Bir şey üret, bir hizmet sun, bir problem çöz ve bunun karşılığında para kazan. Hani o meşhur on iki yaşında limonata satan Amerikalı çocuk hikayeleri vardır ya, onlar boşuna anlatılmaz. Küçük yaşta kendi parasını kazanmanın tadını alan bir çocuk ileride asla maaşım kesilirse ne yaparım, patronuma bağımlıyım psikolojisine girmez. Kendi değerini yaratmayı öğrenir ve ekonomik kaderini kendi ellerine alır. Bu özgüvenin en temel yapı taşıdır. Üçüncü kural belki de en büyük zihniyet farklarından biri. Harcamayı değil kazancı büyüt. Orta sınıfın mottosu genellikle şudur. Kemerini sık, az harca, tasarruf et. Elbette tasarruf önemlidir ama bu savunmada kalmaktır. Zenginlerin yaklaşımı ise hücum odaklıdır. Gelirini artıracak yollar bul. Her yıl kendini bir seviye yukarı taşı. Bu yüzden zengin bir zihin sürekli nereden kesebilirim diye düşünmek yerine nasıl daha fazla kazanabilirim diye düşünür. Biri küçülerek, diğeri büyüyerek zenginleşmeye çalışır. Aradaki fark birinin hayallerini bütçesine sığdırmaya çalışması, diğerinin ise bütçesini hayallerine göre genişletmesidir. Dördüncü kural. Para bir oyundur. Kurallarını öğrenirsen kazanırsın. Bizde para genellikle kader, şans, alın yazısı gibi görülür. Kısmetimizde ne varsa o olur deriz. Zengin bir çocuk ise parayı kuralları olan ve öğrenilebilen bir oyun gibi görür. Bu oyunun temel taşları şunlardır. Yatırım yapmak, hesaplanmış riskler almak, geri dönüş oranını hesaplamak ve en önemlisi bileşik getiri yani çarpan etkisini kullanmak. Bu zihniyete sahip olduğu için yirmili yaşlarının başında çoktan yatırım yapmaya başlamış, deneme yanılma yoluyla tecrübe kazanmış olur. Biz ise genellikle kırklı yaşlarımızda acaba yatırım yapsam mı diye düşünmeye başlarız. Aradaki yirmi yıl bileşik getiri sayesinde devasa bir fark yaratır. Beşinci kural, para konuşmayı ayıp sanma. Bizim toplumumuzda para konuşmak bir tabudur. Masada para konusu açıldığında ya konu değiştirilir ya da insanlar rahatsız olur. Zengin ailelerde ise durum tam tersidir. Çocuklar akşam yemeği masasında ailelerinin ne konuştuğunu duyar. Yeni yatırım fırsatları, şirketin maliyetleri, kar marjları, piyasadaki riskler. Para hakkında ne kadar çok konuşulursa finansal okuryazarlık o kadar erken yaşta gelişir. Zihin paranın dilini öğrenir. Bu yüzden para korkulan bir canavar değil, yönetilmesi gereken bir kaynak haline gelir. Altıncı kural. Kayıp normaldir. Önemli olan devam edebilmektir. Bizler genellikle kaybetmekten ölesiye korkarak büyütülürüz. Garanti iş yap, risk alma telkinleriyle yetişiriz. Bir başarısızlık sanki dünyanın sonuymuş gibi algılanır. Zengin zihniyette ise kayıp öğrenme sürecinin doğal bir parçasıdır. Her kayıp bir sonraki hamle için değerli bir derstir. Bu yüzden yatırım yapmaktan, yeni bir iş kurmaktan, başarısız olma ihtimali olan adımlar atmaktan çekinmezler. Çünkü bilirler ki en büyük risk hiç risk almamaktır. Düştükten sonra daha güçlü kalkmayı öğrenirler. Yedinci kural, belki de bu on kuralın en önemlisi, özü. Varlık al, sorumluluk değil. Bu Robert Kiyosaki'nin de meşhur ettiği bir kavram. Basitçe açıklayalım. Bizim kültürümüzde para kazanınca ne yapılır? Hemen en yeni model telefon alınır, daha lüks bir araba alınır, markalı kıyafetlere para harcanır. Bunların hepsi birer sorumluluktur. Yani cebinizden para çıkmasına neden olan şeylerdir. Zengin bir zihin ise parayı varlıklara yönlendirir. Nedir varlık? Hisse senedi almak, gayrimenkul yatırımı yapmak, yeni bir iş kurmak, telif hakkı olan bir ürün yaratmak. Varlıklar siz uyurken bile cebinize para koyan şeylerdir. Sorumluluklar ise siz uyurken bile cebinizden para yiyen şeylerdir. Biri sizi zenginleştirir, diğeri yoksullaştırır. Seçim bu kadar basit. Sekizinci kural, zamanını satın al. Zengin aileler çocuklarına şunu çok erken öğretir. Hayattaki en değerli ve geri döndürülemez kaynağın zamandır. Gerekirse para ver ama zamanını boşa harcama. Bu yüzden delegasyon yaparlar, yani işleri başkalarına yaptırırlar. Ev temizliği, basit ofis işleri, uzmanlık gerektirmeyen görevler. Bunlara kendi zamanlarını harcamak yerine O zamanı daha fazla gelir üretecekleri veya kendilerini geliştirecekleri işlere ayırırlar. Bizde ise yaygın olan kültür her şeyi kendin yap kültürüdür. Paramız gitmesin diye saatlerimizi, günlerimizi harcarız. Sonuçta ise yıllarımız boşa gider ve aslında çok daha fazlasını kaybederiz. Dokuzuncu kural, doğru insanlarla vakit geçir. Şöyle bir söz vardır. Yoksulluk bulaşıcıdır ama zenginlik de bulaşıcıdır. Zengin çocukların etrafı genellikle kimlerle çevrilidir? Yeni projeler üreten, hedefler koyan, yatırım yapan, birbirini yukarı çeken insanlarla. Bu çevre onların normalini belirler. Bizim çevremiz ise maalesef genellikle şikayet eden, çekememezlik yapan, o iş olmaz diyen toksik tavsiyelerle dolu olabilir. Fark burada başlar. Çevreniz sizin potansiyelinizin tavanını belirler. Zenginliği sadece finansal olarak değil, zihinsel olarak da yaşayan insanlarla birlikte olmak sizi de o seviyeye taşır. Ve onuncu son kural, para senden güçlü değil. Biz para karşısında aciz ve güçsüz olduğumuza inandırılarak yetiştiriliriz. Para kolay kazanılmaz. Zengin olmak bizim neyimize, çok para haramsız olmaz gibi cümleler yıllarca bilinçaltımıza işlenir ve bizi kilitler. Zenginler ise çocuklarına tam tersini öğretir. Sen bu para oyununun yöneticisisin. Para senin emrinde bir araçtır. Sen onun kölesi değilsin. Bu özgüven para kazanma, yönetme ve çoğaltma becerisinde hayat boyu devam eden devasa bir fark yaratır. Paranın efendisi olmanın ilk adımı ona hükmedebileceğine inanmaktır. Şimdi dürüst olalım. Bu on para kuralından hangilerini çocukluğunuzda ailenizden duydunuz? Belki birini, belki ikisini ama çoğumuz hiçbirini duymadık. Ama artık üzülmenin bir anlamı yok. Çünkü aradaki fark burada şu anda kapanmaya başlayacak. Çünkü artık bu kuralları biliyorsunuz. Finansal geleceğinizi yeniden yazmak sizin elinizde. Bu gibi videoları kaçırmamak ve finansal özgürlüğünüzü adım adım inşa etmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Gelin bu yolda birlikte büyüyelim.